Evet, 10 kilometrelik idmanı bitirdik. Çok isteksiz yaptım ya. Yani ama hiç yoktan iyi dediğim gibi yani. İsteksiz zamanlarda da antrenmanı tamamlamak lazım. Yani motivasyondan ziyade bunu kendimize alışkanlık etmemiz lazım ya. Bu işi yapacağız diyeceksin. Sağlık için yani, herhangi bir şey için değil yani. Yarışmak için olmak zorunda değil illa her şey. Kendimiz için ya. Bunu bugün yapacağım dediğin zaman kalbine, canına bir artı eklersin. Neyse, dediğim gibi 10 kilometre bitti. Çok büyük eksiğim var. Esneklikte. Bu esneklik işini çözmem lazım. Yani dediğim gibi en azından maratona kadar yapabildiğim kadar esneme yapacağım. Ya tamamlamam lazım ya. Tamamlamayı istiyorum yani. Moral verecektir böyle bir şey tamamlamak. Şimdi akşam stretching yapacağım. Belki kendi kendimi gaza getirsem biraz da kuvvet idmanı yaparım. Vücut total olarak kuvvetli olduğunda, gülle gibi ortaya doğru birleştiğinde bir tarafın aksayan yerini diğer taraf ne denir? Toparlayacaktır, yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden total olarak vücudun tam bir iyilik halinde olması bence güzel, iyi olur yani. Bu şekilde bir çalışma yapacağım. Dur bakalım. Şimdi burada bitti. Şöyle geldik. Evet. Evet, biz buradayız. Haydi görüşürüz. Bay bay. Bugün koşuya geç başladım. O yüzden erken bitirmek zorundayım. Hava kararmadan. Bir de dışarının sıcaklığı eksilere düşmeden.
Güzel koşu ama bu hafta idman için yetersiz. Bu hafta uzun yapamadım. Fakat gene de güzel yani, hiç yapmamış olmaktan iyidir. Yani en kötü şey yapılmamış idman. Az da olsa hareketlenmek lazım. Güzel yani. Şimdi şöyle bir şey var. Açma germe yapmam lazım. Çünkü bacaklarım koşarken yeterince açılmıyor. Bu da koşu esnasında fazla adım atmam anlamına geliyor. Ne kadar fazla adım atarsam o kadar çabuk yorulacağım. Koşu ekonomisi anlamında bana eksi yazar. Yani esneklik gerçekten yok. Ben çok bir müddet çok ağırlık çalıştım. Haliyle vücut hantal. Kasın sertliği var. Yani hiç stretching yok yani. Bugün akşam biraz açma germe yapacağım. <laughs> Muhtemelen elle müdahale gerekecek. Biraz sırtımdan bastırmak, ne bileyim bacaklarımı kendime çekmemle falan. <clears throat> Eğer yeterli esnekliğe ulaşırsam, tabii yarışa kadar ulaşamam ama ne yapsam kar. Amaç maratonu tamamlamak. Söylemiştim zaten. 42 kilometre koşmak bir kere de dinlenmeden, yorulmadan ve patlamadan gerçekten zor, zahmetli bir şey. Öyle akılda falan bitmez yani. Hani mental olarak sen bunu koşarsın diyenler falan oluyor. Ben buna inanmıyorum yani. Koşacaksın ya. Daha önce idmanın olacak yani. Yürüsem bile, hiç koşmamış birisi 42 kilometre yürüse bile çok ciddi acı çeker yani. Bir 3 hafta ara verdiğimi söylemiştim. O 3 hafta beni biraz aşağı çekti. 3. haftaya gelmeden önce gerçekten uzun mesafelerde güzel yol kat etmiştim. Onun eksikliği fark ediliyor. Fakat ne olursa olsun bahane yok. Hazırlığımızı tamamlayacağız. 42 kilometreyi Allah nasip ederse, bir sakatlık, hastalık çıkmazsa bitirmeye çalışacağım. Onu bitirme zamanımıza göre de bakacağız bakalım. Ne yapmamız gerektiğine, ne yapacağımıza karar vereceğiz. Hadi şimdi 7,5. kilometreye geçtim. Ona tamamlayıp buradaki idmanı bitirelim. Eve gidelim. Akşam stretching var. Hadi bay bay. <clears throat> Yaylada her yer kar. Çok güzel. Kartpostallık. Hava 5 derece, 4 derece, güzel yani. Koşmaya uygun. Bugün çok uzatmadan şöyle kısadan idman yapmamış olmak için idman yapacağım. Muhtemelen 10 kilometre falan olur. <clears throat> <clears throat> Güzel ama hakikaten güzel. Buralara geldiğin zaman bal kaymak alın. Çok kaliteli. Balı özellikle namlıdır yani. 200-250 tane balcı var burada. Şuraya bak.